Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomun ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç oynamamıştım. Bugün sizlerle birlikte ama eskiden oynamıştım. Ama burada. Aa, burası neresi? Abi ciddiyim. <laughs> Çok korkuyorum şu an. Çok korkuyorum. Heh, burası en zormuş ya. Hayır. Arkadaşlar düştük. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Abi.
Ağlayarak
Ben bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
açıyor.
<laughs> Tamam, geldim. <laughs> Arkadaş. Abi burası neresi? Geldim. Ama çok korkuyorum. Yavaş yürüyorum şu an. Hadi. Abi ciddi misin? <laughs> Abi ya ciddi misin? <laughs> Arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar tam olarak düştük ya. Sinirini bozuldum ya. Abi buraya çıkmaktan hiçbir şey yok. Heh, tamam, az önce kayıyordum ya. Hayır. Arkadaşlar ya şu an niye düştüm ya? <laughs> Neyse Pro Towers'a gideceğim. Dur. Dese ama server'a düştüm.
Self-made intro yaptım lan. Self-made one two four.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an abi burası neresi?
Beyler ananız yok mu?
Abi burası neresi? Şuraya nasıl atlayacağım?
Bekle de ananız yok kanka. Ananız olsa bir şey yaparım.
Dur. Heh, tamam. Aa, burası çok zor. Dur. Heh, heh, tamam. Bu ne? Abi burası neresi? Burası neresi? Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an istediğini ilgi yapar.
Daha söyle.
<gasps> Arkadaşlar ya.
Var ya.
Of ya.
Adam ne diyor? Ananız varsa var ya amına koyayım.
Arkadaşlar. <laughs> Niye düşüyorum hep? Şu an abi ciddi miyim? Heh. Tamam. Şu an gerçekten... <gasps> Hayır! Arkadaşlar ya şu an niye düşüyorum ya?
Ben böyle crash eden ağlama amına koyayım. Ya Rabbim lütfen beni bulup.
Arkadaşlar şu an niye düşüyorum ya?
Ne bir şeysin amına koyayım. Yani.
Of!
What the fuck?
Şu an düşeceğim ilk yok ya.
E, tabii yarram başka ne istiyor?
Ay düşecektim az kalsın. Ay kız, kız çok tatlış giymiş ya. Ama yüzüne bakmam gerekiyor. Abi burası çok kötü bir yer. Abi hep düşüp düşüp duruyorum.
Abi.
Aa abi. Buraya nasıl çıktın? Unuttum.
Kanka crash yedi gerçekten bu arada.
Ah tamam. Ay. Arkadaşlar.
Ya Rabbim lütfen yemesin ya. Özür dilerim. Dalga geçmek istememiştim.
Abi. Abi ya.
Amacım o değildi yani.
Abi bu ne? Burası neresi? Burası neresi abi? Abi burası neresi? Burası neresi? Bana ciddi söyle. Burası neresi? Aa, az kalsın ölüyordum. Burası neresi? Allah'ım ya Rabbim. <gasps> Arkadaşlar ya öldüm. Gidip hemen serverleri değiştirmeliyim. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar gidemedik arkadaşlar. Gitmenin hatası yapma, yaptı. Gene hatası yaptı. Ben gene düşeceğim ya. Ya abi bu ne? Aa tamam değiştirdi. Değiştirdi tamam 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 değiştirdi. Tamam bıktım bıktım bıktım. Abi zamanımız yok. Zamanımız yok maalesef. Ay bu ne? Abi burası neresi? Ya bu ne? Abi burası neresi? Abi Allah'ım yarabbim ya. Sürekli düşüp duruyorum. Abi bu ne? Kıcılekliyiz. Hayır. <laughs> Abi burası neresi tam olarak? Tam olarak burası neresi? Ciddi misin? Abi ya ciddi misin? Ben buraya niye düşüyorum? Abi buraya niye öyle ya? Zamanımız yok ya. Maalesef zamanımız yok. Hayır arkadaşlar düştüm. Ne oldu bağlantı hatası? İnternet yok. Ha tamam tamam yaptı. Benim internetim çekmiyor da hem de. Abi burası neresi? Burası neresi? Abi Allah'ım ne Rabbim ya. Video çekiyorum ya. Sakın bana şaka yapma. Sakın bana şaka yapma. Ha tamam geçtim. Abi bu ne, ciddi misin? Abi ne oluyor buna? Ne oluyor buna? Çabuk gir. Hayır ya. <laughs> Giremedim ya. Ay gelmesin. Şaka yapmasın benimki. Ya, ay, Allah'ım yarabbim ya. Oyun şaka bir gibi bu. Bu oyun şakalardan oluşuyor. Olamaz ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim ya. İşim de yap. Geçtim. Çok güzel işim var. İnanmıyorum ya. Hep düşüp düşüp duruyorum. Bu ne cüret? Bu ne cüret arkadaşlar? <laughs> Bu ne, en zorlardan oluşuyor. Bu ne? Şey e, sansörlerde yazıyor. Sansörlerde yazıyor. Eyvah eyvah. Allah'ım ne Rabbim ya. İkimiz öldük. <laughs> Abi ben buraya... Abi ciddi misin? Ben ölüyorum burada. Allah'ım ne Rabbim ya. Gidip server'ı değiştireyim. Server'ı değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Dur bir dakika. Aa olmadı. İşimsiz hatası. Bir dakika birazdan orayı yapalım. Daha sen... Ay işamaması hatası.
Abi niye olmuyor bu? Dur geç. Hayır ya abi. Artık olmuştur ya. Artık olmuştur. Olmuyor bu yani. Olmuyor. İnsanlar giriyor ama yabancılardan. Aa, Rusça. Arkadaşlar Rusça. Aa, inanmıyorum. Rusça. Ha arkadaşlar geldik. Şu an aynısı mı? Aynısı değil. Evet şu anda. Yavaşça gitmeliyim. Yavaşça gitmeliyim. Dur yavaşça gitmeliyim. Bir dakika. Dur. Şu anda... Abi bu ne? Ciddi misin ya? Of. Abi ne oldu? Uf. Abi ya niye öyle düşüyoruz ki anlamıyorum. Abi ne oldu buna? Of. Abi ya niye ben düştüm? Arkadaşlar. Hayır ya. Of. Gene düştüm. Bak abi. Acaba buraya mı geçsem? Dur. Dur şuraya. Ay adam nasıl geçti? Ee ben buraya geçemiyorum. <gasps> Yaptım. Yaptım tamam yaptım. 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 Oraya mı? Oha abi. Biz bunu nasıl yapacağız ya? Abi bu ne? Bir dakika. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Hayır. Aa birisi kazanmış arkadaşlar. Şurada bir adam çok güçlüymüş. Buraya acaba şuraya girebilir miyim? Ah. Ya yanlışlıkla düştüm ya. Giremiyorum. <laughs> Aa birisi şey yaptı. Zamanı bitmek üzere. Şu anda abi. Şu anda buraya gireceğimi yıkamı yok ya. Tamam girdim. Abi şurayı yapamayacağım yıkamı yok ya. Of. Abi ikiniz de zıpladı. Hmm. Arkadaşlar hiç kimse yok ya. Niye hiç kimse yok? Arkadaşlar şu anda ee, denizde yaşayan bir şey. Ha tamam geçtim. Ha ah geçtim. Tamam. Şu anda geçmeli mi? <gasps> Abi tam oraya geçerken şey yaptı ya. Of. Gene serveri değiştiriyorum. Yapacak mı? Yapılmıyor demek ki. Bir dakika. Ha tamam geçildi. Tamam geçildi. Abi. Heyva. Gene aynı o. Ben buraya nasıl geçeceğim? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, burası neresi? Aa abi burası neresi? Abi burası neresi? Dur hemen buraya gitmeliyim. Şu an abi ya. Abi buraya geçince. Abi buraya geçince mi? Bu, bu ne ya? Dur şuraya gitmeliyim. Allah'ım yarabbim, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Ay, hayır, ona gitmeliyim. Hayır. Hayır. <laughs> Arkadaşlar en zor yermiş. En zor yeriymiş. Bu, bu aptal şeyi oyunda. Ama zamanı almış ya. Bitmek üzereymiş ya. Of. Arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu. Şu anda ya. Abi tekrar deneyeceğim buraya ya.
Nasıl hiç yok amına koyayım?
Arkadaşlar. Dur dur hayır.
Bak.
Dur hemen geçmeliyim. Dur hemen geçmeliyim. Şuraya niye olmuyor ya? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor demek ki de niye olmuyor? Ben serveri değiştireceğim. Aa, serveri değiştirdi. Vallahi gene aynıda mıyız? Yo, gene aynıdayız değil. Şu anda abi bunda yapacağımız bir şey yok. Yapacağımız bir şey yoktu. Yapacağımız bir şey yoktu. Hemen buraya geçelim. Abi şuraya geçtim. Abi burası çok kolay. Ben yaparım. Yaparım ben de. Belki de düşebilirim. Oldu. Ay burası en zormuş. Aa abi bu ne? Abi bu ne? Ciddi misin? Abi bu ne? Abi şu anda ne ya? Of. Ha tamam buraya yaptık. Ay ne oluyor şu an ya? Ha tamam. Abi bu ne ya? Ben buraya minicik nasıl geçeceğim? Abi. Hayır! Arkadaşlar tam da çok güzel gidiyorduk. Hayır arkadaşlar, gidip serveri değiştirmem gerekiyor. Burada değiştiriliyor mu? Değiştiriliyor. Yaşasın. Evet değiştirdi. Bu ne abi, ciddi misin? Şu anda bu ne? Abi bunlar küçücük parça gibi bir şey. Burası neresi? Abi bu ne? Bu ne abi ya? Buraya nasıl geçeceğim şimdi? Ah tamam geçtim. Geçtim. Tamam abi geçtim. Ay az kalsın düşüyordum. Hoppa. Tamam tamam.
Ay, abi bu ne? Burası neresi? Abi tamam ya olarak zannetmiyorum. Hayır! Arkadaşlar ya of. Arkadaşlar ya of. Orası en zor yeriymiş. Ben tekrar bir daha deneyeceğim o yüzden. O yüzden bir daha deneyeceğim. Abi e kısmı sonrası ya. Of ya. Buraya nasıl yapacağım? Arkadaşlar ya. Of. Dur. Ya bu ne? Nasıl yetecek bu? Ha tamam yetti. Yetti tamam. Burada. Bunu abi. Tamam buraya gidelim. Şuraya. Ay tamam buraya geldim. Şu abi buraya ne ay abi ne oluyor buna? Tövbe estağfurullah. Bir dakika oraya şeye gitmemiz gerekiyor. Tamam ya olamaz ya. Gidip serveri değiştirmeliyim. Değiştirilmiyor. Arkadaşlar değiştirmiyor. Ha tamam değiştirdi. Ha tamam değiştirdi. Az kalsın değiştirilmiyordu. Benim şarjım da çok az. Ay bu ne? Abi bunu ciddi misin? Abi ciddi misin buna? Kafamıza çarpar gibi bir şey. Abi ya şu anda neden böyle oluyor? Burası en zor yerisi. En zor yerisi. Tamam buraya geçeceğim. Şuraya geçeceğim. Tamam buraya. Tamam tamam. Mükemmel. Şuraya tırmalıyım. Acaba buraya gitsem. Şu anda daha da güzel. Hoppa. Tamam şuraya gideceğim. Ha tamam güzel. Gidiyoruz. Tamam şu anda. Şu anda zamanıma ihtiyacım yok. Düşmeyeceğim. Ana Allah'ım düşmeyeceğim. Geldim. Abi bu ne? Bu ne? Ben burayı nasıl geçeceğim? Ha tamam. Şuraya geçeceğim miyim? Allah'ım ne Rabbim ya. Allah'ım ne Rabbim ya. Gene bir tane şey ya. Of. Arkadaşlar ya. Abi şu an geçeceğim kalmıyor ki ya. Kafasına, kafasına mı çarpar ne? Abi ben bunu şeyler yapmıştım. Yapmıştım. Yapmıştım, yapmıştım, yapmıştım. Yapmıştım. Arkadaşlar ya düştüm. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar.